Bir erkeğe asla ve asla hediye vermem. Kesinlikle vermem. Ya niye vereyim de kendimi kullandırayım? Ya mesela doğum günü olur, yılbaşı olur. Buralarda hediye veririm tabii ki, ufak tefek şeyler, çok abartıya kaçmamak kaydıyla. O zaman verebilirim. Bir çakmak, bir efendime söyleyeyim kravat, bunları verebilirim ama onun dışında bir hediye vermem. Mesela bir restorana götürüldüğünde bir erkek tarafından hesabı vermem. Niye vereyim? Beni sen restorana götürüyorsun, hesabını da vereceksin. Ha böyle konuşunca da diyorlar ki sen çok maddiyatçısın. Ay ne maddiyatçı olacağım ya. Ay ne maddiyatçı olacağım ya. Fakirle işim olmaz yani, bu kadar net söylüyorum.
Senin eski e, eşinin eski soyadı Selin Ortaçlı. Google'a girip bir baksınlar, listesi bayağı kabarık bir hanımefendi. Senle evlendi diye bunlar düzelmez. Zamanında birisine e, ismi lazım değil beyefendinin çok lüks marka bir jip aldırdığının haberi bile hala gazetelerde duruyor. E bu akşam sen eşini al karşına, sor bakalım karşılığında ne verdin Selin'cim diye.